Ya abi benim doğalgaz yine sıkıntı çıkardı ya. Benim şu doğalgaz tesisatını yeniletmem lazım.
Allah. <laughs> Oğlum abim var senin burada ya. Hemen, hemen çözüyorum senin işini. 2 dakika. Alo Mahmut'cum, bir kardeşimin doğalgaz işi var da sana yönlendiriyorum. Çalışmıyor musun bu hafta? Haftaya mı diyorsun? Tamam, ben yönlendireceğim sana kardeşim. Tamam. Oldu. Oldu hadi. Var mı bir isteğin?
Abi sen nasıl kralsın ya. Vallahi çok iyi olur benim için. Abi ben kalkayım, ben şey yapacağım ya. Benim araba arızalandı da. Bir sanayiye götüreceğim. Kime de götüreceğim bilmiyorum da.
Neyi var arabanın?
Abi su tesisatı, su kaçırıyor araba. Böyle karbüratör mü bir şeyler bilmem ne yakıtıyor ya.
Hemen çözüyorum senin işini. Alo. Cemal'ciğim, şimdi bir kardeşimin arabasının karbüratöründe bir sıkıntı varmış. Oğlum karbüratörlü araba mı kaldı lan, emin misin?
<laughs> Vallahi abi.
Ya işte su tesisat diyor. Araba bir yerlerden su mu eksiltiyormuş, ne yapıyormuş? Tamam, sana gönderiyorum ben. Tamam mı?
Abi sen.
Hemen hemen ilgilen kardeşimle.
Abi senden Allah razı olsun ya. O zaman ben ne zaman istersem giderim. Şu an acele etmeme gerek yok. Aa abi benim telefonun şarjı bitti. Şu telefonu bir ver de bir kız arkadaşımı arayacağım. Yanına gideceğim ya.
Şey yaparsın sen, şarj edersin. Arabada falan yok mu senin şey?
Ya abi gözünü seveyim bir arayacağım ya. Ver, ver abi ver ya. Abi telefon kapalı. Abi sen bizi şekil mi yapıyorsun yarım saattir, bu telefon kapalı senin?
Oğlum ne alakası var ya? Allah Allah, ne alakası?
Ya sana ben bir şey demiyorum ya.
Ben şey yapacağım.
Sana ben bir şey demiyorum ya.